Artvin Hopalıyım. Yani ailem 70'li yılların başında işte burada İstanbul'da gelmiş. Sonra bir tür geri dönmüş 78'lerde ve önemli bir süre işte okul, ortaokul, lise Karadeniz bölgesinde geçti. 80'lerin sonu Türkiye'deki politik ortam, yani öncesinde junta koşulları, Artvin, Hopa politik atmosferin yoğun olduğu bir bölge, devrimcilerin güçlü olduğu, toplumsallığa sahip olduğu, köklere sahip olduğu bir bölge. Kültürel olarak da farklı kültürel kimliklerin yan yana yaşadığı bir bölge ve aralarında bir tür ufak tefek gerilimler olsa da bir tür kardeşliğin olduğu bu halklar arasında bir bölge. Bu ortam içerisinde hani şekillendi. İşte bizim çocukluğumuz işte Kazım Koyuncu da işte daha çocukluktan gibi işte arkadaşlarının da içinden çıktığı bölge, aynı coğrafyada, aynı bölgede. Sonra İstanbul'da da bizler de işte lise yıllarının erken politikleştik çocuk yaşlarda, junta koşullarında. Junta'nın çok yoğun olarak baskı uyguladığı köylerden bir tanesiydi köyümüz. Politik bir köy Hopa'da, Başaba Köyü. Politik tavrı ileride olan bir köy. Halen o özelliklerini büyük oranda korur. Junta'ya karşı direnen bir halk ve devrimciler vardı ve biz de bunu çocukluk dönemimizde bütün enstantaneleriyle şahitlik ettik. Dolayısıyla da biraz erken büyümeye kendimizi zorladık. Ve siyaset, devrimcilik, işte işçi sınıfı, toplum, gelişkin olan şey büyük kentlerdeydi. Bizim okuduğumuz, bize ulaşan hikayelerden, gazetelerden, dergilerden, abilerin, ablaların anlattığı gerçeklikler, üniversiteye gelmiş buralarda olan abiler yaz sonları dönerlerdi ve onlardan etkilenirdik çok. Yani bir tür. Ve biz de bir an önce kendimizi büyük İstanbul'a, yani işin merkezine atalım diye 88'de bir gelip döndüm yazın. 89'da tamamıyla geldik. Ve o gün bugündür de hayatımızı böyle bir yola vakfettik. Yani değişik siyasal evrimler, gelişmeler içerisinde o günden bugüne yaşanan bütün politik toplumsal gelişmeler içerisinde o ya da bu biçimde yer almaya, etkilenmeye, etkilemeye çaba sarf ettik.
Bu herhalde geçmişle ilgili söylenebilecek yani şeyler bunlar. İşte okuduk. İşte aynı dönem Sovyetler çözüldü. Yani biz 88-89'da daha aklı başında en azından biraz daha gelişmeleri anlayabilecek bir akla vardığımız zaman işte Berlin Duvarı'nın çöküşü, işte hemen bizim sınır komşumuz köyümüzün arka tarafında Gürcistan sınırı var. Orada da işte Sovyet blokunun dağılışı ve burada yoksul insan görüntüleri ve işte Nataşalar diye o dönem çok yaygın olan şeyin işte Hopa, Trabzon bölgedeki bütün kentlere yayılması. Biz işte sosyalistiz, devrimciyiz demeye başladığımızda bu sefer daha yaşlı olan insanlar, işte teyzelerimiz, halalarımız, işte komşularımız bize ya kardeşim işte çocuklar yıkıldı bu. Yani siz yıkılmış bir şey, orada 70 yıllık olan şey yıkıldı. Yani neyi yapacaksınız? Orada bak insanlar geliyorlar, bizden kötü durumdalar, açlar, açıklar, yoksullar. Bak üniversite mezunu çoğu kadın. Hayat kadınlığı yapmak zorunda kalmış gelmiş burada işte doktor insanlar hayat kadınlığı yapıyor filan gibi argümanlarla. Tabii zorlanıyorduk yanıt vermekte yani tabii bir sert yanıtlar veriyoruz. Biz işte öyle değil, onlar yanlış yaptılar, yanlış düşündüler ama biz doğrusunu yapacağız falan gibi ama kendi zihnimizde de bunu yani yeterli cevabımız kendimize de yoktu. O bizi bir yandan bir şaşkınlığa yani sürüklerken bir taraftan telaşla da önümüze geçen her şeyi, elimize geçen her şeyi okumaya itti. Yani çünkü bir şekliyle yani kendi hayatımızı vakfetmeye niyetlendiğimiz davayı, yani toplumsal kurtuluş davasını, yaşadığı bu dağılmayı izah etmeye dönük bir telaş içerisinde hissettik. Tabii bu hissettik derken de ben yalnız değilim. O dönem o kuşağı, yani 90'lılar kuşağı denen bütün arkadaşlarım, şimdi bir kısmı aramızda yoklar. Gayet çok saygın biçimde hayatlarını kaybeden arkadaşlar var. Değişik tercihlerle ve içinde yer aldıkları toplumsal, siyasal eylemler neticesinde. Tabii onların anıları da var, sonra yükleniyorsun böyle hikayeler. Yani bir tür acılar var, trajediler var, işte bir tür başarılar var. Ama sonuçta ortada bir sosyalizmin, komünizmin örselendiği, tarihsel çok büyük bir darbe yediği ve liberal söylemin, yani tarihin sonu, işte çıkış yok söyleminin her yere hakim olduğu ve solu da etkilemeye başladığı, sadece bizler açısından değil, küresel düzeyde Latin Amerika hareketleri de benzer sıkıntılar yaşıyorlar. Benzer dönemi okudukça görüyorsun. Fakat onlar bizden farklı olarak Daha güçlü toplumsal köklere sahipler yoksullar, işçi sınıfı, emekçi kesimler içerisinde. Bizdeki biraz 70'lerin sonu, 70'lerin başında yeni yeni oluşmaya başlamış. 70'lerde biraz hafif filizlenmiş, kök tutmuş. Fakat sonra sert süreçlerle o filizler yani sermaye devlet organizasyonuyla dağıtılmış. Yani bir tür yağmalanmış. Bunun üzerine de işte Sovyet çöküşü, sosyalizmin hem işte Yugoslavya, işte Romanya, Bulgaristan, yani bizim hemen sınırlarımızda, işte Gürcistan, işte Sovyet bloku ülkelerinde yaşanan gelişmeler bizi çok doğrudan etkiledi. Aynı dönemde de işte Kürt hareketinin de yükselişi var. 84 ile beraber Kürt halkının bir yoğun politizasyonunu gözlemledik aynı süre içerisinde 89'lar, 90'lar. Türkiye'de de devlet şiddetinin çok yoğun yaşandığı ve bunu insanların bedenlerinde, her birimiz bedenlerinde bunun izlerini taşıdı, taşıyor. Ve devletin ne olduğunu aslında 90'lar yani bu da işte bir sosyalistim, devrimciyim iddiasında bulunan herkes devletin ne olduğunu oralarda idrak etti. Aslında Mahirlerin kendi yaşamlarıyla idrak ettiği şeyi, Mahir'in, İbrahim'in, Deniz'in 90'larda bir kuşak insan da bunu yaşadı, idrak etti. Acı deneyimler, sonuçlar yaşandı. Buna karşı bir dirençle durulmaya çalışıldı. Bizler de dirençle durmaya çalışan yani insanlardan olmaya çaba gösterdik en azından kendi iç huzurumuz açısından. Böyle ama bir taraftan o okuma süreçlerinde de yani Batı'da çıkan, işte Türkiye'de çeviri konusu olan o zaman işte alan yayıncılık, belge, işte Metis, iletişim filan buralardan ve farklı yayın evlerinden çıkan her tür metni okumaya çalıştık yani. Ve dolayısıyla burada işte yapısalcılık, post yapısalcılık, işte yapı sökümcülük, yani işte Negri'den Badiou'ya, Zizek'e, Deleuze'e, Foucault'ya, yani bu değişik işte tarih okullarına, Annales'e, İngiliz tarihçilerine değin yaygın işte bir durumu anlamaya ve kendi çıkış yani noktalarımızı kavramaya, bir taraftan da bunları işte klasikleri okumaya, yani Marx'ın, Engels'in, Lenin'in, Mao'nun yazdıklarını okumaya dönük bir şeyimiz oldu. Ama bir taraftan da tarihi olarak yani hem İslam coğrafyası hem işte Asya, Uzak Doğu, hani buralardaki yani bir toplumsal, siyasal hareketler, arayışlar, hem Latin Amerika öyle bir canlılıkla okumayı, izlemeye, hem de bir sınıf hareketinin tarihi. Yani ne işçi sınıfı ve işçi sınıfı mücadelesinin yenilgileri, kazanımları, zaferleri falan etrafında bir arayış içerisine girmeye çalıştım. Politik hareketler içerisinde sınıfsal farklılıklar var ne yazık ki, yani sosyalist hareketler içerisinde de. Yani işte yoksulsun, cebinde paran yok, pulun yok, yani sen devrimcisin ya da işte şeysin. Bazı insanların böylesi sıkıntıları olmadığını görüyorsun ve bunların genelde hareketin merkezlerine yakın olduğunu gözlemliyorsun. Ve merkezlerin genelde böylesi yani politik, yani varsıl olan, yani orta sınıflardan hani gelen insanlarla daha yakın bir sosyal diyalog, arkadaşlık, yoldaşlık hani denen ilişkileri kurduğunu gözlemliyorsun. Ve bunun sadece içinde bulunduğun politik özneye dair değil de solun genelinde yaygın olan bir şey olduğunu gözlemliyorsun. Yani yoksulluktan gelen bir insanın bir harekette tutunması, kendisine orada bir yoldaşlık duygusu kurmasının zorluklarını deneyimledim. Çevremdeki insanlardan hani da deneyimledim. Ben bunun tartışmalarını da çok sık yapabilirim. Yani sen Türkiye'deki sınıf eşitsizliğini ortadan kaldıracak bir politik, ideolojik şeydesin, zemindesin. Ama içinde olunan öznelerde de bir sınıfsal bir hiyerarşi oluşuyor. Yani buna göre yani dolayısıyla işte konuşan, işte iyi okullarda hani yetişmiş ya da mezun olmuş ya da işte sınıfsal olarak daha üst, orta sınıflar, orta üst sınıflardan gelen insanların itibar görüldüğünü, diğer insanların da bir tür işte afişçi, yazıcı, pratiker yani bir konuma sürüklendiğini, bir tür taşeron vazife, yani şimdiki şirketlerde gibi işlevler üstlendiğini yaygınca gözlemledim. Yani bu ve kuşak kuşak gözlemledim ve bu eğilimin halen daha sürdüğünü görüyor, düşünüyorum, izliyorum, biliyorum. Genel olarak daha hareketin kendisine ve hareketin ihtiyaçlarına odaklı durumdayız. Ve biz bir güç siyaseti yapıyoruz. Yani biz ayrımımızı bu gösteri siyasetiyle, yani sosyalist sol, bu tarz bir solculukta biz devrimcilik ayrımı, kendimize proletarya devrimcileri diyoruz. Ve proletarya devrimciliği, tarihsel maddeciyiz diyoruz, proletarya devrimcisiyiz diyoruz ve buradan bir arayışçı çizgiyi de önemsiyoruz. Yani her şeyi bilen, her şeye hakim, kudretli, yani öyle bir tanrısal katta oturan şey değil, aciz kullarız. Ve bu dönem sınıf mücadelesinin tarihin bize vermiş olduğu görevleri bu fanilik içerisinde yerine getirmeye, yani ama bunun hakkını vererek yerine getirmeye çalışan insanlarız. Yapmaya çalıştığımız şey Yani bu güçsüzleştirilmiş, şahsiyetsizleştirilmiş, haysiyetsizleştirilmiş emekçi topluluklarının, yani sürekli bu saldırılar altında emekçi topluluklarına haysiyet, güç, yani ve değerler ve erdemlerle yeniden hani kuşatan ve onları burjuva sınıfının ve onun devletinin karşısına hak almak üzere çıkartan. Yani bizim bütün eylemlere, etkinliklere bakın. Bizim kendi eylemimiz diye bir şey yoktur. Yani Umut Sen zemininde ya da başka zeminde. Umut Sen'in öyle bir tarzı yoktur. Bizim hiçbir işçi direnişinde Umut Sen bayrağı, sembolü göremezsiniz. Umut Sen dergisi falan gibi bir şey göremezsiniz. Umut Sen bildirisi diye bir şey göremezsiniz. Umut Sen propagandası diye bir şey göremezsiniz. Hangi örgütlenme varsa orada o örgütlenmenin o alandaki sembol bayrağı neyse, bir sendika mı, bir politik inisiyatif mi, bir yerel bir dernek bir şey mi, neyse o kalkar. Talep mi? Talebi kaldırırız. Ve sözcüler kimse orada kimse onları konuştururuz. Ya şimdi geçmişte aslında 90'lı yıllarda henüz 80-90 hani rejimde henüz 80'lerde bastırdığı şeyin korkusunu taşırken geçmiş geleneklerin 70'li yılların sonunda verilen kavgaların yaratmış olduğu bir birikim vardı işçilerde. Yani o kadroların, işçi kadroların yaratmış olduğu ve aslında bir tür ayrıcalık da, hani ayrıcalıklı hale gelmiş işçilerdi. Yani maaşlar yüksek. Yani sendikasız işçiye göre maaşları, toplu sözleşmeler sürekli ileriye doğru bağlanıyor. Yani geçtiğimiz hakkında üstüne çıkıyorsun. Kıdem olunca daha üst bir yıl geçince bir sonraki toplu sözleşme üzerinde kıdem şeylerin büyüyor ve aslında bir tür aristokrat işçi sınıfı diye ifade edilen tırnak içerisinde o kavramın bu tarz fabrikalarda, büyük sanayi kuruluşlarında ve kamuda, yani kamu işçiliğinde öyle bir şey vardı. Fakat taşeronlaştırma, esnekleştirme, kamunun bir özel şirket mantığıyla yönetilmesi pratikleri, fabrikalar içerisine asıl iş, yardımcı iş taşeronların sokulması, asıl işe taşeronların sokulması, iş yasasının, sendikalar kanunun bu esneklik doğrultusunda dönüştürülmesi, bir taraftan sendikaların yeni ideolojik, işte çağdaş sendikacılık, yeni nesil sendikacılık, iş barışı, sosyal uzlaşmacılık falan gibi kavramlarla iyi diş edilmesi zihinlerin. Yani burada fonlar, projeler yoluyla hem devletten hem uluslararası kuruluşlarla sendikal alana aktarılması ve giderek her toplu sözleşme döneminde burada TİSK, Türkiye İşveren Sendikaları, MES, işte TÜSİAD, MÜSİAD, TOBB, TUSKON, hani o zaman cemaatin şeyiydi. Böyle kurulumlar ve bunların bütün Türkiye'ye genç iş adamları, işte iş adamları, işte iş kadınları, iş insanları, genç girişimciler filan diye ilçe ilçe, yani işte burada Erzurum'dalar, işte Erzurum İş Adamları Derneği var İstanbul'da ya da bilmem nerede Bayburt iş insanları, bilmem nerede filan. Dolayısıyla hem dernekler, bunlar yetmiyor. Siyasi partiler kendilerine ait zaten. Üniversiteler, özel üniversiteler var. Zaten devlet üniversiteleri de kontrol ediyor. Şimdi sanatı, reklamı, algıyı kontrol ediyor ve zihinsel olarak O dediğim, o sendikal anlayışı tasfiye eden ve giderek bunu asgari tavan hani ücreti, yani o aristokrat işçilerin aldığı tavan ücreti asgari ücret bandına doğru çeken. Şimdi geçen şey birkaç yerde de kullandım. Yani ben de bir araştırma düzeyiyle yeni öğrendim. 2000-2005 işte Ulaş Taştekin diye bir akademisyen kardeşim yani söyleşisinde ifade etti. O yüzden o günden beridir de söylüyorum sık sık. Yani 2000-2005 yıllarında bir Tofaş işçisi 4 asgari ücret düzeyinde, yani çünkü bugünkü parayla 17 bin liraya tekabül eden bir ücret alıyor. İşte o aristokrat işçi oydu. Ama bugün şu anki son MESS sözleşmesiyle 1,5 asgari ücretin altında alıyor. O 2,5 asgari ücretlik şey uçmuş. Yani yok artık. Böyle bir işçi tipi de yok. Sendikalar ne işe yarıyor? Sendikalar bu işe yarıyor. O 2,5'luk bölümü uçurma işine yarıyor şu an sendikal merkezde. Bunu eleştiren de yok. Şimdi işçi, birey olarak işçi korkan insandır. Niye? Korkusunun çok kaynağı var. Bir, sermaye çok güçlü, devlet çok güçlü, cemaat çok güçlü, işte sol güçlü, şu yani filan. Kendi dışında olan, organize olmuş bütün güçler. O bir bireydir. Ve işte diyelim ki Burdurlu Ayşe'dir, işte Konyalı Osman'dır. Yani bu birey çocuğu vardır, kirası vardır, faturası vardır, çocuğunu okutma kaygısı vardır, evde hasta annesi babası vardır, engellisi vardır, filan vardır, birine bakıyordur. Ve orada ona dayatılan başka bir seçeneği olmadığı için çalışmak zorunda kalmıştır. Genelde öykü bu. Dolayısıyla bu insanın işini kaybetmesi işsizliğinden, işsizlik korkusundan daha çok işsiz olanların da hayatlarını her gün gözlemleyen insanlar. Dolayısıyla bir şekilde tamam bu zor, aç kalıyoruz, kısıyoruz, bilmem ne yapıyoruz ama iş lazım. Yani bu döngüyü borçlanarak da olsa çözmem lazım. Bankaya bitirirsem hemen sokaktaki yan taraftaki arkadaşım ya da bir tane oranın yerel mafya grubu tefecilik yapıyordur. Oradan alırım gayri resmi yollardan. Bir şekliyle çevirmem lazım. Şimdi böyle insanların şimdi içine geldiğimiz dönem yaz aylarından beridir olan dönemde döviz, enflasyon ve benzeri asgari ücret tartışmaları, MESS sözleşmesi tartışmaları falan da bir politizasyon. Yani insanlar, şimdi bu insan Ayşe ile Osman ya biz ne yapacağız sorusunu kendi işlerindeki arkadaşlarıyla, kahvesindeki, mahallesindeki, kafesindeki arkadaşlarıyla dertleşmeye, konuşmaya başladılar. Şimdi bu dertleşme ve konuşmalar yani konusunda da insanlar kendilerine en yakın olan şeyler neyse onlara ulaşan, yani o teması olan neyse onlara ulaşan, bilgi neyse onları derleyen, toplayan ve bu insanlar ayağa kalkıyor şimdi. Yani kendisi bir güç oluştur. Gücü biraz sağlam oluşturmuşsa kazanıyor, zayıf oluşturmuşsa yeniliyor, geri çekiliyor, tekrar değerlendirmeye, tekrar ayağa kalkacak. Çünkü başka çıkış yok.
Yani şu an verilen ücretlerle şu anki enflasyon markete girdiği zaman, kirasına, faturasına baktığı zaman, telefon faturasına, su faturasına, elektrik faturasına, doğalgaza, kömüre baktığı zaman, eğitim masraflarına, caddeye çıkıp bir yerden ekmek aldığı zaman, şimdi ben poğaça aldım, 20 lira verdim, 7 lira yani aldı. Demek ki 3,5 lira yani bir poğaça. Yani şimdi bu poğaçayı ben 1 liraya alıyordum. Demek ki burada bir 2,5 katlık daha bir artış olmuş. %250'lik falan bir artış var. Peki hayatta maaşına gelen zam ne? Asgari ücrette %50 falan diyorlar. Bunu aradaki %200'ü ben nereden karşılayacağım? Yani bu akışı nereden? Bu sonuçta dolayısıyla insanlarda kaygı ortaklaşınca, Ayşe'lerdeki, Osmanlı'lardaki kaygı bütün bir o iş yerinde ortaklaşınca o zaman ne yapacaklar? Bunlar aynı zamanda sosyallikleri olan insan, çevreleri olan insan falan. O zaman hani kalkıyor. İşveren de bu işçiyi bugüne kadar çalıştırmış, böyle bir köleleştirmiş, şey yapmış. İşveren de şaşkolos. İşveren de şaşırtan bir şey. Şimdi bu insanların eylemi bu. Öğreniyorlar. Çünkü bunlar çıplak proleterleştiler. Mülkleri yok. Mülkiyet ilişkileri parçalandı, parçalandı, parçalandı kendisine. Ya bir ev kaldı ya kalmadı kirada. Çocuğuna bırakacak bir ev yok. Dolayısıyla gelecekle ilgili bir kaygısı, sıkıntısı var bu insanların. Burada da ayağa kalktıkça Trendyol yani örneği böyle başarılar da hani üstüne geldikçe o zaman o da buradan esinini alıyor. Buradan hani gücünü alıyor. Öğreniyor. Bir de şunu gözlemliyorsun. Yani bu bilimsel bir şey. Her fabrikada, her iş yerinde bir %20'lik dilim vardır. Yani 100 kişiysen 100 kişinin 20'si sosyal meselelere. Yani bunun politik kimliğinin, oy verdiği partinin bir önemi yok. Hem sosyal varlıklardır, daha etkililerdir, daha esprililerdir, daha ataklardır. İşte Cem Yılmaz'ı takip ederler, bilmem kimi yaparlar, YouTube televizyon izlerler, Netflix bilirler filan. Hani izlerler dizi, film izlerler, haber programı izlerler, tartışırlar. Yani bir politik olarak diğerlerinden farklıdırlar. Daha bir canlılığı temsil ve orada doğal önderlik yapacak kesimler bu %20'lik dilimden çıkar. %20'nin en öndeki 5'i 10'u öne çıkar. %20'nin içerisinden. Onlar alttaki ikinci, üçüncü %20'yi de ikna ettikleri zaman %60'lık bir mobilizasyon sağlamış olur. Onların kararlılığı zaten bir alttaki %20'yi de kendilerine katar. Ya bir sendikalara olan güvensizlik var. Sendikaların üyeleri de güvenmiyor. Yani sendikaların üyeleri şu an yani oylama yaptırsan yani özgür bir seçim olacak desin üyelere. İşte işçiler herhangi bir işçiyi koysunlar mevcut sendika önderliklerin karşısına. O işçi %95 oranında oy alır. Yani %5 o yalaka takımı şeye verir. Yani mevcut önde hiçbirisi seçilemez. Yani işçilere iyi anlatırsın arkadaşlar. Yani şu anlatılsın. Arkadaşlar rahat olun. Buradan hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Seçim olacak. Bütün üyeler oy kullanacak. Genel merkezler dahil hepsini oylayacaksınız. Karşısına siz aday çıkartın.
Yani %100 hepsi kaybeder. Yani yozlaşmışlar çünkü işçi bunu görüyor. Şimdi işçi şöyle insandır. İşçi kimin ne olduğunu bilir. Yani onunla iyi, yani dışarıdan bakınca ona yalakalık yapıyormuş gibi gözükebilir, işini korumak falan filan ama yani bu Afrika atasözündeki gibi. Yani ona aslında zihninin arkasında yani onun karakterini, tavrının, tarzının, hani çirkinliğini bilir şeyde. Mecburendir bu diyaloglar. Mecburen. Arkasını dönünce de küfrünü eder içinden okkalı bir şekilde. Yani dolayısıyla yani bu sendikal yapılarda şimdi, çünkü bu sendika yapılarının aynen işveren gibi ve işveren yöneticileri gibi işçileri işten atma kudretleri var. Korkutucudur bu. İşe almak insanı, bir de işten atmak gibi kudretleri var. Bunlar çünkü işveren yapısıyla entegredir. Yani işverenin istemediği insanlar sendika başkanı seçilemez. Biz bir güç siyasetiyle proletaryanın o bizim veciz yani şeyimizde yani yer altında köstebek, yeryüzünde kaplan, gökyüzünde kartal olacak bir hareketi, bir proletaryanın politik siyasal hareketini elbette şu an köşe bentlerini tam çizemeyeceğimiz ama bu mücadele içerisinde şekillenecek kendi özgürlükleriyle bir hareketi bu topraklarda var edeceğiz. En azından şunu sağlayacağız yani diye düşünüyoruz. Bu kadar ezemeyeceksiniz yani. Bir iş, bu işçi sınıfının şahsiyetsizleştiren, onu aşağılayan, o onlar karşısında caydırıcı duracak. Kendi iş dayanışması güçlü olacak. Yani kimseye eyvallah demeyecek. Kendi şartlarını, koşullarını koyacak bir hareketi yaratmanın imkanlı olduğunu düşünüyoruz. Ve dolayısıyla biz işte AKP'ye oy vermiş, TKP'ye oy vermiş, HDP'ye oy vermiş, MHP'ye oy vermiş. İşçiyle ilgili değiliz. Kime veriyorsa versin. Bu bizim gündemimiz değil. Onun seçim tercihleriyle onunla ilişkimizin niteliğini, düzeyini saptamıyoruz. Biz onun kavga tercihi, sınıf tercihi, mücadele tercihi içerisinde nerede durduğuyla, hangi değerler, hangi ilişkiler etrafında saf tutuyor. Yani sermaye karşısında nerede duruyor? Kendi sınıfının yanında, kavgada mı? Yoksa patronun yanında yalakalakta mı? Yani mücadele, kendimizi abartmayalım. Yani sınıf mücadelesi kimseye bağlı bir mücadele değil. Mutlaka kendi şeylerini yaratır. Yani kendi önderliklerini, kendi meşrebince, kendi ihtiyaçları oranında.